İyi günler arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bizler iyiyiz. Umarım inşallah sizler de iyisinizdir. Şimdi sizler arkadaşlarım bir balık burcuna bakacağım. Verdiğiniz bütün destekler için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni katılan arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum destek verdikleri için. Sağ olun, var olun. Hepinize çok minnettarım. Desteklerinizi ve beğenmelerinizi esirgemediğiniz için. Bugün 7 Ocak Pazar günü 2024. Fincanınızı açtım. Balıklar. Şöyle fincanınızı görün. Kafa kafaya vermişsiniz sanki sohbet, muhabbet bir şeyler ediyorsunuz gibi arkadaşlarınızla. Evliliği ön plana almışsınız. Siz bu evlilikte bir sanki kısmetim mi bağlı ne diyorsunuz, yani evlenmek istiyorsunuz ama bu evlilik hemen 3-5 günün içinde olmayacak. Yani 3-5 haftanın içinde de olmayacak. En az bir 2-3 ay geçecek. Ondan sonra bir adım var. İşleriniz, güçleriniz, bazı hareketlenmeler de olmaya başlayacak. Aynı şeyler hep artık sıkmaya başlamış sizi. Yani çevreniz, arkadaşlarınız artık nereye kadar diyorsunuz, yani benim de bir yuvam olsun diye yuvanıza geçiş yapacaksınız. Ama ne istediğinizi o yuvadan bilmeniz gerekiyor. Yani şimdi 3-5 ay geçirip de ondan sonra yine arkadaşlarınıza devam edecekseniz bu yuva sallantıya girer. Çünkü baştan bir peşin bir konuşacaksan karşınızdaki kişi. Beni yalnız bırakacak mısın? Yoksa hani aile arkadaşlarına mı vakit ayıracaksın, ailene mi vakit ayıracaksın diye. Yani bazı kuralları var, karşınızdaki kişi kurallarını söyleyecek ilk önce. Hiç gözünün yaşına bakmam, basar giderim, boşanır giderim diye söyleyecek. Çünkü karşınızdaki kişi daha önce sanki ya bir kere nişandan ayrılmış ya da bir kere zaten boşanmış gibi duruyor. Yani boşu boşuna evlilik yapmayayım diye de söyleyecek gibi. Bir telefon, bir görüşmeniz var. Bu telefon görüşmesinden sonra içiniz rahatlayacak sizin. Planlı yapmak sizin için bazı şeyleri daha iyiye yönlü götürüyor. Bazı şeyleri planlı yapıyorsunuz ve ona göre hareket ediyorsunuz aslında. Kendi böyle imkanlarınızla çok güzel yerlere geleceksiniz siz. Mücadeleniz o yönde. Sandalyede oturmuş bir bayan yüzü çıktı sizi düşünen. İşi belki oturarak masa başında yaptığı bir iş olabilir. Kısa kısa yollarınız var. Sanki bir kamyonet gibi bir şey süsleniyor. Düğün arabası gibi, kamyonet gibi, minibüs gibi, büyükçe bir şey. Yani belki düğün arabası olarak ya da nikah arabası olarak bu da tercih edilebilir. Yani sanki büyük bir arabayı sanki süsleyeceksiniz gibi. Sizin arkadaşlarınızın size bir de sürprizi olacak.
Sizi yarı yolda bırakmış biri var. Yine konuşmuş konuşmuş ama sözler havada kalmış. Baya baya inanmışsınız ama şey olmuş. Yerine gelmemiş verilen vaatler, sözler. Bir ev çatısı çıkmış. Ya tadilat ya da birkaç parça bir şeylerini yapacaksınız. Biraz daha rahat edeceksiniz evle alakalı. Eksiklerini tamamlayacaksınız. Bir toplu para girdi hanenize. Şu an bet bereket yok diyorsunuz cebimde ama evimde cebimde bet bereket yok diye düşünüyorsunuz ama o bet bereket Şubat'ta gelecek Şubat sonuna doğru. Hem böyle eksiklerinizi gidereceksiniz hem de para biriktirmeye başlayacaksınız. Bu durgun zaman geçirmek size göre değil. Bu durgun zamanı geçiriyorsunuz ama bir yandan da gerginlik oluyor sizde. Bir renk gelsin hayatıma diye. Keçi çıkmış sanki geriye doğru veriyor kendini. Yani sizin dediklerinize değil, kendi dediklerine biraz daha giden. Yani kendi dediğini yaptırmaya çalışan biri var burada. E, N harfi çıkmış. E, N harfi sizle sık sık görüşecek. Yüz yüze ya da telefonda. Hiçbir şeye özenciniz kalmamış nedense. Ya çok doydunuz bir şeylere ya da hevesiniz kalmadı diyeyim. Hevesleneceğiniz tarihi biliyorsunuz aslında ama bekleyişiniz bu yönde. Birilerine yardıma çağrılacaksınız. Şu 15-20 günün içinde. Keyifli zamanlar geçirmeye başlayacaksınız. Keyifli bir zamanlar geçireceksiniz. Yüzünüzde bir gülücükler eksik olmayacak. Sanki bir musluk olmuş. O kadar böyle bir gür olacak ki gelecek paralarınız. Bakın burada çok fazla gelirleriniz olacak aslında. 5 sizin uğurlu sayınız olacak. 5 hafta, ayın 5'i ya da beşli bir vakitin içinde güzel gelişmeler göreceksiniz hem de duyacaksınız diyeyim. Size böyle rüzgar gibi gelmek isteyen bir bayan yüzü çıktı. Artık bu ayrılığı, engelleri kaldır kavuşalım diyen biri var.
Ne yaptıysanız birini döndürememişsiniz. Yani o kadar iyilik, o kadar masumluk, o kadar bir şeyleri yapmışsınız ama ben elimden geleni yaptım diyorsunuz sanki. Hiç kabul etmeyeceğiniz kişiyi maddiyatı için kabul edeceksiniz. Bu geçmişteki eşiniz olur, sevdiğiniz olur. Başka bir şey var, planınız var kafanızda sizin. Bir taksit gibi bir şey yapmayı düşünüyorsunuz ama ödenip gidecek. Şubat'ta siz bir kredi gibi, taksit gibi bir şeyler yaptıracaksınız. Ondan sonra ödenip gidecek bir şeyler var. Borcun üstüne borç yapan biri var. Sanki borcun üstüne borç yapıyor. Borç büyüyor, top büyüyor. Durdurtturamıyor kendini. Kime de inanacağınızı da şaşırmışsınız. Sanki biri buradan çekiştiriyor, biri buradan çekiştiriyor sizi. Mecburiyetlerden bir hanede kalıyorsunuz ama yüreğiniz durmuyor. O içinizdeki sıkıntıları atacaksınız siz. Sizin bazı kapınıza zenginlikler var, gelecek bir paralarınız var. Size yol gösterecek bir erkek yüzü çıktı. Bu kişi size yol gösterecek. Bir yere siz ya müdür ya da bir yönetici gibi bir şey olacaksınız. Bir iş konusunda. Size böyle kötülük yapayım derken iyiliğe dönecek yaptığı bir şey. Tam köpeğin üstünde beyaz bir güvercin çıkmış. Kırgın olduğunuz kendi kan bağınızda olan bir kişiler var. Bunlarla da bir aranız iyi olmaya başlayacak artık. Tam bir erkek yüzü çıkmış sizi düşünen. Belki bayansınız, belki erkeksiniz ama burnu dik, çenesi geriye doğru biraz U şeklinde yüzü var. Saçları da düz ve böyle öne doğru tarıyor saçlarını sanki. Öne doğru tarayıp yukarı doğru kaldırıyor. Sizin bir resmi bir işle alakalı olacak bir işleriniz var. Bir erkeğin elinde bir bayrak çıkmış. Resmi bir yerde bir işlemeniz olacak sizin. Kendini parçalattırmamak için maddi yönden bir bayan kendini çok koruyor. Artık tahammülüm yok beni birilerinin yemesine, benim paralarımın harcamasına tahammülüm yok diyor sanki.
Şimdilik bu kadar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.